Tarıma Dair Her Şey kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tarih yirmi bir Mart iki bin yirmi üç. Bugün budamaya geldik arkadaşlar. Cevizlerimizi, ağaçlarımızı, armutlarımızı hepsini budamaya geldik. Bugün bir budama çeşidi size göstereceğim. Şimdi biz de armut bu ağaç. Maraş armudu. Buna da Maraşlara selam olsun. Arkadaşlar bunu dört dal üzeri bıraktık. Yani ana dal dört tane. Bunları yan dala verdik. Bunları bundan sonra yan dalla çalışacak. Modifiye liderimiz burada. Tepe kesimini burada yaptık. Yaklaşık bir seksen santim aralık bıraktık. Ama lakin işte e, dört dala böyle bıraktık işte. Yani e, artı şeklinde olacaktı ama şu tarafta dalımız yoktu. Şunu bıraktık oraya. Öyle e, bir tane de buradan çıkarsa onu da öyle alırız artık. Yani e, dört dalımız var şu an ama şurası boşluk. Şurası boşluk. Şuradan bir dal verirse şuradan o dalı alırız yani. Onu da e, ileriki e, senelerde e, şey yaparız işte. Şimdi üstten çekim böyle dört tane modifiye liderli beşinci dal modifiye lider. Bu taraftaki dal yok. Onu da dal çıkarsa bırakacağız. Beşinci dalımız olsun diye. Evet arkadaşlar, budamalarımız bu şekilde olacak. Yaklaşık bir verime yatan ağaçlarımızın budamasını da göstereyim size. Nereden kesilecek. Şimdi biz bunu yetmiş santimden vurmuşuz. yetmiş santimden sonraki ağaç şeyler olduğu gibi meyve yatmış şu an. Hepsi komple meyvede. Şimdi ne yapacağız? E, içe giden e, meyve dallarını alacağız. Onlara e, yan dal vereceğiz yine tekrardan. Şöyle e, e, üzerinde geçen sene meyvesi olanlar var. Onlar şu an fert durumda. Heh. Onları almamışız. Şimdi şöyle bunların budamasını da yapacağız artı şeklinde. Şu an komple budam meyve yatmış durumda şu an. Ağaç üç yaşında. üç buçuk yaşında ve artık meyve yatması gerekiyor. E, budamalarımız bu şekilde devam edecek. İlerleyen günlerde e, değişik e, videolarımızla gene sizlerle tekrar birlikte olacağız. E, şimdi vaktimiz çok dar olduğu için böyle seri halde davranıyorum. Çünkü şu an saat iki ve bildiğiniz gibi maden çayı mümkün değil geçmek. Yaklaşık üç metre kalkmış ve bize de çok bayağı bir zarar vurdu. İlerleyen e, ilerli e, ileri e, Bahçenin ileriki e, metrelerinde, mesafelerinde altı tane betonlu direği yıkmış, kazıkları yıkmış, teli yerle bir etmiş. Sel çok afet geldi buraya. Burası Diyarbakır Ergani. Şuradan gelmiş işte. Bakalım hele ne yapacağız. O yüzden biraz seri olmamız gerekiyor. Yaklaşık iki kilometrelik yoldan gideceğiz ve o yollar da arkadaşlar olduğu gibi e, şeyli böyle e, engemeli e, ve bataklık, uçurum, taşlık, çok sıkıntılı bir yol. Yani o iki kilometrelik yol bizim yürüyüşümüzle yaklaşık iki iki buçuk saate gideriz artık. Allah'a emanetsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.